Arkadaşlar ben şimdi okula gidiyorum. Bir kitap almıştım. Onu bırakmam gerekiyor. Şimdi okul da kapandı. Daha doğrusu kapandı derken hani dönem bitti. Bugün son finalleri oldu. Okul 5'e kadar açık diye biliyorum. O yüzden saat 4 çeyrek hemen gidip bu kitabı bırakacağım. Normalde 2 hafta süresi olur. Ben 4-5 aydır kitabı teslim edemedim. Online eğitiminde şuydu buydu derken kalmış burada. Bisikletle gideceğim çünkü vaktim kısıtlı. Hemen yetişmem lazım. Evet, yurttan çıktım şimdi. Böyle bir deniz manzarasında okula gidiyoruz. Okul da zaten şu karşısı oluyor. Şey güzel oluyor. Mesela dersten çıkıp yüzmeye gelebiliyorsunuz buraya veya işte diğer plajlara gidebiliyorsunuz. O açıdan çok iyi. Hangi okulda dersten çıkıp yüzmeye gidiyorsunuz kolay kolay, değil mi? O yüzden Çeşme'yi çok seviyorum. Ege Üniversitesi burası oluyor ama şu bayırı takip edip yerden sola döneceğim. Tofaş geçiyor. Dersiniz ki Çeşme'de Tofaş ne alaka ama herkes rence binecek diye bir şey yok. Burada bir tekel. Böyle. Geldik. Ege Üniversitesi Turizm Fakültesi. Buraya park edeceğim bisikleti. Normalde içeride park alanı var da bisikletler için. Ben buraya park etmeyi tercih ediyorum çünkü girişinden itibaren göstereceğim okulu size. Bisikleti böyle ağaca bağladım. Bunlar da mezun olacak sanırım, son anılarını çekiliyorlar. Burada güvenlik var. Bizim okulumuzda şey yok. Yani en azından bu fakültede böyle hani girerken kartla girin. Şöyle böyle bir şey yok. Önce kitabımızı bırakalım çünkü okul kapanmak üzere. Şu an ben kütüphaneye geldim. Evet, kütüphanedeyiz. Bilgisayarlar. Burada da oturma alanları. Mükemmel. Bayağı esiyor tabii. Şimdi içeri girip kitabımızı teslim edelim. Terledim çok fena ya. Bisikletle geldim ya. Burada masalar da var bu arada. Şuradan girmiştim. Abiyi bekliyorum. Abi gelsin hemen bırakacağım kitapları. Kitabımızı teslim ettik. Yurt karşıda oluyor işte. Karşıdan gelmiş şöyle. Tuvaleti gösterebilirim. Kızlar tuvaleti. Aynada hep lekeler var. Kızların tuvaleti temizdir erkekler. Yani ayakta yapma gibi durumları da yok ya. Bakalım çalışıyor mu? Burada erkekler tuvaleti berbattır burası. Baksana daha girer girmez <laughs> upuzun çubuk. Artık ne yaptıysalar. Şöyle buraya sıçıyoruz. Tuvaletleri temiz tutalım. Kesinlikle size katılıyorum. Evet. Şimdi Kuşlar da güzel güzel cıvıldıyor. Karşısı konferans salonu oluyor. Burada da böyle normal sınıflar var. Bu sınıf bayağı kalabalık. Konferans salonu ama kapısı kilitli mi? Yok, kilitli de değil. Bu şekilde. Geliyorum gidiyorum, aynı manzarayı tekrar tekrar gösteriyorum. <laughs> Alemim ya. Ferman Akgün müydü neydi, o gelmişti konferans salonuna. Onun dışında böyle arada bir iki ünlü geliyor. Yani görebiliyoruz. Nadir de olsa. Birazcık da buradaki sınıfları gezelim. Bunlar kendi mi? Bilgisayar sınıfı burası oluyor. Şimdi bilgisayar sınıfına girelim. Ve diğer sınıflar. Arkadaşlar sınıflar hemen hemen aynı zaten. Çok bir fark yok. Fazla gösterilecek bir şey yok. Bu taraflar da hep sınıf zaten. Biz alt kata inelim. Alt katta da hocaların odası falan var. Burada tartı var. Hemen bir tartı alalım bakalım kilomuz kaçmış. 68-70 falan herhalde. Bir dışarı çıkalım. Burası süpermiş ya. Hemen dışarıyı da göstereyim ben size. Şarjım azalıyor çünkü. Bu arada burası kullanılmıyor. Yemekhaneymiş önceden sanırım. Gidelim şöyle kapıdan gösterebilirsem mi göstermeye çalışayım. Cici köpek. <laughs> Biz de hemen bakalım bu işlevsiz binaya. Deprem tehlikesi falan var diyorlarmış. İçeriye ben daha önce girmedim ama eminim çok güzeldir buranın içerisi yani. Düzenleseniz etseniz falan. Karşıya gideceğiz şimdi. Şurada götürüyorum. Şöyle bir şey var. Önceden kantin vardı. Ben 2019'da geldim bu okula. Kantin vardı orada. Şimdi PlayStation'lar vardı. Bilardolar vardı. Satranç vardı. Tavla vardı. Bilmem ne vardı. Akşamları film gecesi oluyordu. Maçlar izleniyordu. Yani yine bir şekilde öğrencileri bir arada tutuyordu o kantin, kafeterya artık her ne derseniz. Ama sonra burayı kapattılar. İşte korona geldi. Korona gelince burası kapandı. Yerine eğitim mutfağı açmışlar. Gastronomi bölümü için. Affedersiniz artık öğrencilerin kantini yok yani. Böyle bir araya gelip bir aktivite yapacakları ortam yok doğru düzgün. Şimdi buraydı işte kafeterya. Gastronomi mutfak sanatları. İçeri görebilir miyiz? Buranın içerisini aslında şeyden görebilirsiniz. Ege Üniversitesi Çeşme Turizm Fakültesi hesabına girerseniz oradan görebilirsiniz. Basketbol ve voleybol sahası. Seçmeler genellikle burada yapılıyor.
Burası da yeni saha. Az önceki inşası devam eden gastronomi binası. Buradan şöyle bahsedeyim ben size. Burası küçük bir yer. İnsanlar az çok birbirini biliyor, tanıyor, görüyor. Yani bir tek bu binada okuyoruz. Başka bir şey yok. Diğer binalar zaten boş. Sadece işte gastronomiye yeni öğrenciler gelecek. Yeni bir bölüm eklendi. Onun dışında şunları söylemek istiyorum. Ya her yerin olumlu olumsuz yanları var. Ben burayı seviyorum gerçekten. Sırf denizi var diye geldim ama kışın burası sakin kalıyor. Kimse olmuyor. Yazlıkçılar falan hep gidiyorlar işlerine güçlerine. Bir öğrenciler kalıyor. Kuş uçmuyor. Kışın böyle bir yer. İşte yazın biraz daha canlı, cıvıl cıvıl. Havalar zaten muhteşem. Ama benim arkadaşlarım burayı çok sevmiyor. Ne açıdan sevmiyor? Yapacak bir şey yok diyorlar. Bir etkinlik yok diyorlar. Bir şey yok. Hiçbir şey yok diyorlar. Sıkılıyorlar. Fiyatlar pahalı. Şişeler. Onlar da pahalı tabii ki. Onun için bunları bilerek gelin. Ana kampüs değil burası. Hazır az önceki arkadaşlarımız burayı boşaltmışken. Öğlen yemeklerini 3,5 TL'ye yiyoruz. Şu görmüş olduğunuz uygulama otelinde. 3,5 TL öğlen yemeğini yemek için Ege Üniversitesi'nden yani hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Orada işte yemekhane hareketleri var. O sekmeye tıklıyorsunuz. İşte ilçe yemekhanelerden Çeşme Turizm Fakültesini seçiyorsunuz ve ödemeyi yaptıktan sonra yemeklerinizi yiyebiliyorsunuz. Yemekler normal yani iyi. Kötü değil. Yenebilir yani. Az önceki sevdiğim köpek.